Aracın gösterge panelinde sol taraftaki mi göstergemiz bizim aracın devir saati, şu görmüş olduğumuz. Alt tarafında soğutma suyu sıcaklığını gördüğümüz hararet saatimiz var. Bu gördüğümüz büyük gösterge aracın hız göstergesi. E, altındaki ise aracımızın yakıt göstergesi. Sol taraftaki kol sinyal kolumuz. Sağ sinyal ve sola sinyal olarak kullanıyoruz. Aracımızın farı şuradaki yuvarlak düğmeden çeviriyoruz. Şu anda sıfırda kapalı. Çevirdiğimizde parklar yanıyor. Bir daha çevirdiğimizde far yanıyor. Şu yuvarlak düğmeden aracımızın aynasını ayarlıyoruz. Onun altındaki kilit düğmesi kapıların açılmasını ve kapanmasını sağlıyor. Camları açıp kapattığımız düğmeler. Aracımızın orta kısmında dörtlü flaşör lambamız. Yan tarafındaki arka rezistans. Bu off düğmesi de start stop için kullanılıyor. Bu araçta normalde frene bastığınızda kapatıyor. Freni bıraktığınızda tekrar çalışma özelliği var. Bunu normalde bir sınav sürecince kapalı tutacağız. Işığı yanıyorsa kontak anahtarı taktığınızda yerine açıyorsunuz kontağı ve bunu bu şekilde ışığı yanacak şekilde kapalı hale getiriyoruz. Alt kısımda soğuk ve sıcak ayarını yaptığımız kalorifer düğmemiz var. Klima kalorifer. Buradan fan ayarını yapıyoruz. Buradan da ne tarafa gelmesini istiyorsak onu ayarlıyoruz. A C tuşu soğuk üflemesini istediğimizde basılı olacak. Bastığınızda çalışıyor. Aracımızın vites kolunda ise park konumunda çalıştırıyoruz. Yine en son park ettiğimizde park konumunu alıyoruz. R geri, N boş, D ileri için kullanılıyor. Bir de el frenimiz var. El freni düğmesine basarak indiriyoruz.